Değerli dostlar merhabalar. Yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Efendim şu anda Bolu Göynük'teyiz. Akşemseddin Hazretleri gibi Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin halifelerindendir. Nereli olduğu kesin olarak bilinmemektedir ancak Göynük'te doğduğu kuvvetle muhtemeldir. Emir ismi seyitlere, evladı Resul'e verilen bir isimdir. Seyit olduğu da rivayet edilmektedir. Kendisi demir bıçakçılık işiyle uğraştığı için Sıkkin demirci demektir. Kendisine Sıkkin lakabı takılmıştır efendim. Değerli dostlar merhabalar. Yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Efendim şu anda Bolu Göynük'teyiz ve burada bulunan mübarek bir zatı sizlere nakletmeye çalışacağız inşallah. Hemen aklınıza Akşemseddin Hazretleri gelmiş olabilir. Ancak burada Ömer Sıkkin Hazretleri diye veya Emir Ömer Sıkkin diye mübarek bir zat daha bulunmaktadır. Hatta kendisi de Akşemseddin Hazretleri gibi Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin halifelerindendir. Yani rivayetler odur ki Akşemseddin Hazretleri bir, Emir Ömer Sıkkin Hazretleri ikinci talebelerindendir. Yani Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin büyük veli halifelerinden bir tanesidir kendisi. Efendim halk arasında burada aynı zamanda Emir Dede olarak da anılmaktadır. Emir Sıkkini olarak da bilinmektedir. Efendim Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin biraz önce söylediği gibi halifesi olduğu rivayet edilmektedir. Bazı kaynaklarda da Ömer ismi kullanılmıştır. Fakat Ömer, Emir isimleri birbirine yakın isimler olduğu için halk arasında karıştırılıp Ömer yerine Emir veya Emir yerine Ömer dendiği de e, tahmin edilebilmektedir efendim. Nereli olduğu kesin olarak bilinmemektedir ancak Göynük'te doğduğu kuvvetle muhtemeldir. Öyle ifade edilmektedir efendim. Bazı kaynaklarda ise Bursa'da olduğu söylenmektedir. Efendim e, malumunuz Emir ismi seyitlere, evladı Resul'e verilen bir isimdir. Bu vesileyle e, seyit olduğu da rivayet edilmektedir. Evladı Resul olduğu da tahmin edilmektedir bu mübarek zatın efendim. Kendisine Sıkkin lakabının takılması, yani Sıkkin denmesi, Emir Sıkkin veya Ömer Sıkkin Hazretleri denmesinin sebebi kendisi demir bıçakçılık işiyle uğraştığı için Sıkkin demirci demektir. O yüzden kendisine Sıkkin lakabı takılmıştır. Efendim aynı zamanda farklı bir rivayet de var. O da şudur. Hacı Bayram Veli Hazretleri ile ilgili anlatılan çok mühim bir menkıbe vardır. Malumunuz olduğu üzere. Efendim ikinci. Murat Han Hacı Bayram Veli Hazretleri ile görüştükten sonra onun ne kadar büyük bir zat olduğunu anlar ve talebelerini vergiden muaf ettiğini söyler. Tabi bu duyulunca efendim herkes yani vergi, vergi memurlarına Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin talebesi olduğunu söyler ve bu sebeple Ankara'daki denge bir anda bozulur efendim.
Bunun üzerine hatta söylentiler çıkmaya başlar, fitne çıkartmaya başlarlar. Bunun üzerine ikinci. Murat Han Hacı Bayram Veli Hazretlerinden gerçek talebelerinin listesini bildirmesini ister. Bunun üzerine Hacı Bayram Veli Hazretleri talebelerini toplar ve onlara şöyle bir duyuru yapar. Der ki etrafa yayın. Hacı Bayram Veli Hazretleri gerçek talebelerini işte falanca gün, falanca vakitte, falanca ovaya bekliyor diye söyleyin der. Ve bu duyuru yapılır. Efendim bütün talebesi olduğunu iddia eden herkes oraya toplanır. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin talebesi olduğunu söyleyenler böyle ovayı tamamen doldurmaktadır. Büyük bir kalabalık gelir efendim. Ve Hacı Bayram Veli Hazretleri orada yüksekçe bir tepeye de bir tane çadır kurdurmuştur efendim. Ve bir müddet sonra çadırın önüne çıkar ve şöyle seslenir. Ey talebelerim! Bugün talebelerimi kurban edeceğim. Talebelerimi olduğu, talebem olduğunu söyleyen kişiler sırayla çadıra girsinler diye söylemeye başlar. Ve efendim bir anda herkes anlayamaz, şaka yaptığını, ciddi olmadığını zanneder ama Hacı Bayram Veli Hazretleri gayet ciddidir ve herkesin e, talebelerini kurban edeceğini bir kere daha tekrar eder. Bunun üzerine efendim bir tane kadın ve bir tane adam ancak çadıra girer. Diğerleri aşağıda beklerler, hala ne olacağını bilmiyorlardır. Ve o adamla kadın içeri girdikleri zaman içeriden kan akmaya başlar çadırdan. Bunun üzerine herkes telaşa kapılır. Gerçekten Hacı Bayram Veli Hazretlerinin talebelerini e, kestiğini, kurban ettiğini zannederip dağılırlar. Meydanda hiç kimse kalmaz efendim. İşte Hacı Bayram Veli Hazretleri de o çadıra giren iki kişinin ismini yazıp e, ikinci Murat Han'a, padişaha gönderir. Benim iki tane talebem vardır, onlar da bunlardır diye efendim. İşte efendim rivayet odur ki o iki kişiden, hani bir erkek bir kadın demiştik ya, o kişiden erkek olanın Ömer Sıkkini Hazretleri olduğunu söylerler. İşte o yüzden Sıkkin yani bıçakçı, bıçağın altına yatan kişi dendiği de rivayet edilmektedir efendim. Bıçakçı Ömer Dede'nin ilk tasavvuf eğitimini Somuncu Baba'dan yani Hamidi Aksarayi Veli Hazretlerinden aldığı rivayet edilmektedir. Şeyhinin ölümünden sonra halifesi Hacı Bayram Veli Hazretlerine intisap etmiş ve onun dergahında eğitimini tamamlamıştır.
Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin ölümünün ardından Göynük'e yerleşen Ömer Dede burada talebe yetiştirmeye başlar. Efendim Ömer Sıkkin Efendi'nin Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin talebesi olması, halifesi olması şu menkıbeyle nakledilir. Efendim Hacı, Hacı Bayram Veli Hazretleri son hastalığında talebelerini yanına çağırır. Onlara nasihatte bulunur. Başucunda ve sağ tarafında en önen, en önde gelen talebelerinden bir tanesi olan Akşemseddin Hazretleri vardır. Biraz gerilerde ise yine gözde talebelerden olan bu Ömer Sıkkin Dede vardır. Bir ara talebelerden bir tanesi acaba hocamız son hastalıklarında yerine kimi vekil tayin edecek diye aklından geçirmektedir. Sanki bunu duymuşçana Hacı Bayram Veli Hazretleri emir su getirir buyurur. Talebelerden hemen bir tanesi koşar ve su getirir. Fakat Hacı Bayram Veli Hazretleri onu almazlar, yan taraftaki çiçeğin içerisine dökerler. Sonra birisi getir, yine aynı şey olur. Bir başkası getirir, yine aynı şey olur. O sırada Akşemseddin Hazretleri Ömer Dede'ye işaret ederek suyu onun götürmesini söyler. Bunun üzerine e, onun halifesi olduğu rivayet edilmektedir. Hatta Hacı Bayram Veli Hazretleri biraz içtikten sonra kalanı sen iç ki emaneti kübraya nail olasın buyurmuştur. Ömer Efendi de bu suyu içmiştir. Efendim bir müddet sonra Hacı Bayram Veli Hazretleri gözünü açarak bütün talebelerine tek tek bakmış, sonra vefat etmiştir. Ahirete irtihal eylemiştir. Evet işte efendim bu da e, Ömer Efendi'nin nasıl Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin halifesi olduğunu anlatan bir menkıbeydi. Daha doğrusu halifesi olmasını bu kıssaya, bu menkıbeye dayandırmaktadır rivayetlerde geçen, kaynaklarda geçen bilgiler efendim. Efendim Bıçakçı Ömer Dede ömrü boyunca burada, bu bölgede talebe yetiştirmiş, dergah kurmuştur. Ee, ve efendim işte hocasının Bayramiye yolunu devam ettirmiştir onun halifesi olarak. Kitaplarda geçen rivayetlerde işte Bayramiye yolunu devam ettiren iki tane büyük zat olduğu söylenir. Birisi Akşemseddin Hazretleri'dir, birisi de Bıçakçı Ömer Efendi'dir. Ee, işte Göynük'te Akşemseddin Hazretleri'nin haricinde bulunan o büyük zatlardan bir tanesi de işte anlatmış olduğumuz türbesinin yanında durduğumuz Ömer Sıkkin Hazretleri'dir. Ömrü boyunca burada talebe yetiştirmiş, İslamiyet'in ehli sünnet ve cemaat itikadını anlatmış, o büyük zatlardan bahsetmiş, nakiller yapmıştır, talebeler yetiştirmiş ve insanları burada irşad etmiştir. İnsanların fıkhi suallerine cevap vermiştir. Efendim bu bölümde sizlere burada bulunan Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin Akşemseddin Hazretleri'nden başka e, halifesi olan Ömer Sıkkin Hazretlerini, Ömer Dede'yi anlatmaya çalıştık. Bu bölümü burada noktalıyoruz. İnşallah başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık efendim.